Merhaba arkadaşlar. Bugünkü coğrafya dersimizde ekstrem durumlarla birlikteyiz. Ekstrem durumlar nedir arkadaşlar? Olağan dışı durumlardır. Yani mesela bugün İstanbul'da rüzgar esti. Bu ekstrem bir durum değildir. Rüzgar zaten her yerde belli dönemlerde eser. Ama bugün İstanbul'daki rüzgar fırtınaya döndü. Çatılar uçtu. İşte arabalar devrildi. Büyük dalgalar oluştu. Bu nedir? Ekstrem. Her zaman yaşanmayacak bir durum. Ekstrem olağan dışı doğa olayları. Aslında daha önceki sınıflarda doğal afet olarak anlattığımız durumlar arkadaşlar ekstrem durumlar içine giriyor. Şimdi bu ekstrem durumlara baktığımızda ekstrem durumların kökenleri var arkadaşlar. Mesela astronomi kökenli ekstrem durum var. Göktaşı düşmesi, meteor düşmesi. Klimatik kökenli var. Aşırı sıcaklar, aşırı soğuklar, fırtınalar, kasırgalar klimatik kökenlidir. Hidrolojik kökenli var. Seller mesela. Hidrolojik, aşırı yağış, hidrolojik kökenlidir. Jeolojik kökenli, yani yeraltı kökenli, iklimle alakası olmayan ekstrem durumlar vardır. Deprem, volkanizma, tsunami gibi arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğiz. Dediğim gibi burada köken çok çok önemli. Astronomi kökenli meteor düşmesi, göktaşı düşmesi. Meteoroloji yani klimatoloji, iklim ve hidrometeoroloji yani su kaynaklı ve iklim kaynaklı ortak ekstrem durumlar. Aşırı sıcak ve soğuklar, fırtınalar, tropikal siklonlar yani Güneydoğu Asya'daki fırtınalar, tayfunlar, hortumlar, şiddetli yağışlar, sel ve taşkınlar, kuraklıklar arkadaşlar. Jeoloji ve jeomorfoloji kökenli volkanik patlamalar, depremler ve bunların okyanus deniz tabanında olmasıyla dev dalgalar oluşuyordu. Ona ne diyorduk? Tsunamiler, kütle hareketleri, işte heyelan, toprak kayması, kaya düşmesi gibi. Bunlar da arkadaşlar jeolojik, jeomorfolojik kökenli. Burada arkadaşlar sınavlarda kurumların en çok sorduğu şey bu sayfada. Köken üzerinden soru soruyorlar. Mesela 4 tane jeolojik, jeomorfolojik kökenli koyuyor. Bir tane klimatik kökenli koyuyor. Aşağıdaki ekstrem durumlardan hangisinin kökeni diğerlerinden farklıdır diye sorabiliyor bize. O yüzden bu kökenleri unutmayalım. Tekrar ediyorum, o yüzden üstüne basa basa diyorum ki astronomi kökenli göktaşı düşmesi, meteor taşı düşmesi. Hidroloji, klimatoloji, iklim ve su kökenli, aşırı sıcak, soğuk, kuraklık, yağış, sel, fırtına türleri, kasırga türleri hepsi hidroloji, meteoroloji kökenli. Yani iklim ve su kökenli olanlar. Jeoloji, yeraltı ve jeomorfoloji, yer şekli kökenli. Volkanik patlama arkadaşlar. Volkanik patlama, deprem, tsunami. Bunlar sadece jeoloji. Yani yeraltı ile alakalıdır. Ama kütle hareketi, heyelan hem jeoloji hem de yer şekli. Çünkü heyelanda tamam tabaka yapısı da önemli ama eğim de gerekiyor ya. Dolayısıyla yer şekliyle de alakalı diyebilelim arkadaşlar. Şimdi bunlara tek tek bakacağız arkadaşlar. Önce astronomi kökenli afetler arkadaşlar. Göktaşı düşmesi dünyada nadir rastlanan bir durum. Normalde atmosferden giren göktaşları Ne yapıyor uzay boşluğundan gelen göktaşları? Atmosferdeki gazlara sürtünerek yanıyor. Hatta bu gece olursa biz o yanmasını yıldız kaydı dilek tut diye konuşuyoruz değil mi? Aslında yıldız kaymıyor orada. Ne oluyor? Göktaşı atmosferdeki gazlara sürtünüp yanıyor, parçalanıyor. Küçük parçaları genelde yeryüzüne düşebiliyor. Ama gelen göktaşının kütlesi büyükse o atmosferde yanmasına rağmen, küçülmesine rağmen yine diğerlerine göre büyük bir parça olarak düşüp büyük çukurlar oluşturabiliyor. Şu güne kadar göktaşlarından böyle şehir merkezine falan düşen yok. Ha ama ihtimal var mı arkadaşlar? Var. Ama genelde bugüne kadar dünyada arkadaşlar tespit edilen meteor düşmelerinde daha çok boş arazilere düşmüş. Mesela Meksika'nın Yucatan Yarımadası var, oraya düşmüş. Rusya'da bir iki yerde böyle göktaşı düşen yer var. Bizim Ağrı Doğu Beyazıt'ta Türkiye'nin en büyük meteor çukuru var. Zamanında göktaşı düşmüş gibi. Ama böyle göktaşı düşmesinden can kaybı falan diye bir şey çok şükür şu ana kadar duymadık. Ama ilerleyen dönemlerde böyle durumlar olmayacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. O yüzden göktaşı düşmesini astronomi kaynaklı olarak bilelim. Göktaşının atmosferin bir katkısı da budur. Gazlara sürtünerek yandığını ve en fazla çok küçük parçalarda yeryüzüne düştüğünü ama göktaşının küçük parçası bile normalde büyüktür. Yerde büyük çukurlar oluşturabiliyor arkadaşlar. Şehirlere düşmemesi, yerleşim alanlarına düşmemesi, bugüne kadar düşmemiş olması bir avantaj arkadaşlar ama ileride düşmeyecek anlamına gelmiyor dedik. Bir de klimatik ve hidrolojik kökenli, yani iklim ve su kaynaklı ekstrem durumlar, afetler var arkadaşlar. Bu da şöyle. Şimdi bu küresel ısınmayla aslında bunlar arttı arkadaşlar. Aşırı sıcaklar ve aşırı soğuklar. Şimdi aşırı sıcaklar dediğimizde bugüne kadar ölçülmüş en yüksek sıcaklık arkadaşlar 57 derece ile çok yüksek. Sahra Çölü'nde, Libya'da El Aziziye kasabası yakınlarında ölçülmüş arkadaşlar. En yüksek sıcaklık Kuzey Yarımküre'de, Sahra Çölü'nde. En düşük sıcaklık eksi 87-89 derecelerle arkadaşlar Antarktika'da ölçülmüş. Antarktika biliyorsunuz an ökümen bir bölge. Yani insan yerleşiminin olmadığı bir bölge. O yüzden insanı etkilememiş. Aşırı sıcakların da olumsuzlukları var. Aşırı soğukların da olumsuzlukları var. Biliyorsunuz dünyada nüfusun çoğu neden orta kuşaklarda? Bizim de bulunduğumuz orta kuşak, biz bu açıdan avantajlıyız. İnsan yaşamına, insan ekonomik faaliyetlerine en uyumlu alanlar, en uyumlu iklim koşulları sunuyor arkadaşlar. Ama tropikal bölgede çok aşırı sıcaklar, kutuplara yakın kesimlerinde aşırı soğuklar var. Bu aşırı soğuk, aşırı sıcaklar sadece ben sıcağı soğuğu sevmem, bu beni etkiliyor anlamında değil. İnsan ekonomik faaliyetlerini etkiliyor ve en çok da arkadaşlar tarımı etkiliyor. Mesela bir don olayı var, aşırı soğuk. İlkbahar ayında olursa ürün çiçek açtığı dönemde ürün çiçek döküyor. Anadolu'da ürün yandı diyorlar. O yıl verim falan alamıyorsun kayısıdan, fındıktan. O yüzden don olayı, aşırı soğuklar ilkbaharda olursa tarım sektörünü çok etkiler. Yani aşırı sıcak ve aşırı soğuk pek çok şeyi etkiler, evet. Ama en çok neyi etkiler? Tarım sektörünü etkiler diye arkadaşlar bilelim.
Şiddetli rüzgarlar, fırtınalar. Biliyorsunuz rüzgar ne demek? Rüzgarı işledik biz. Yüksek basınçtan yani ağır havadan hafif havaya, alçak basınca doğru olan yatay yönlü hava hareketine ne diyoruz? Rüzgar diyoruz. Arkadaşlar basınç farkı ne kadar çoksa rüzgar o kadar şiddetli esiyor. Basınç farkının fazla olduğu tropikal bölgelerde, basınç farkının fazla olduğu okyanus kıyılarında bu rüzgarlar fırtınaya, kasırgaya dönebiliyor arkadaşlar. Ve yıkıcı etkileri olabiliyor. O yüzden aşırı rüzgar, fırtınalar, işte şiddetli rüzgar daha doğrusu, fırtınalar, kasırgalar, tayfunlar, hortum, tornadolar, bunlar arkadaşlar iki yerde çok görülür diye mutlaka bilin. Sınavlarda karşımıza çıkar. Tropikal kuşak ve okyanus kıyıları. Hatta bunların isimleri değişebiliyor arkadaşlar yöreye göre. Mesela Güneydoğu Asya'da bunlara arkadaşlar ne diyorlarmış? Tayfun. Sonra Hint Yarımadası güneyinde siklon. Avustralya'da vili vili diyorlar bunlara arkadaşlar. Avustralya ve çevresinde vili vili diyorlar. Sonra Meksika Körfezi ve çevresine arkadaşlar Hurricane adını veriyorlar arkadaşlar. Ve biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde haberlerde kasırgayı çok duyarız. Buna isimler verirler. Victoria kasırgası geliyor, El Nino kasırgası geliyor. Ama siz şunu bileceksiniz. Fırtınalar, kasırgalar, tayfunlar deyince, şiddetli fırtınalar deyince arkadaşlar iki yer seçeceksiniz. Tropikal kuşakta basınç farkları çok oluşur. Bir de okyanus kıyılarında basınç farkları çok oluşur diye bilelim arkadaşlar. Bunu muhakkak bilelim. Ve klimatik kökenli afetler arasında geçiyor. Bakın burada bir görseli var bu şekilde. Hortum hele böyle artık biliyorsunuz teknoloji gelişti. O anda hemen çekip paylaşım yapıyorlar arkadaşlar. Böyle internette de sık sık karşılaştığımız şeylerdir bunlar. Türkiye'de de son dönemlerde Antalya ve çevresinde hortumlara rastlayabiliyoruz arkadaşlar. Türkiye'de can kaybı bir sefer oldu. Elazığ'da 4 kişi hayatını kaybetti hortumdan ama onun dışında genelde tarıma, yerleşim alanlarına zarar veren hortumlar yaşandı. Ama dediğim gibi tropikal ve okyanus çevresinde bunlar daha çok. Şimdi yine klimatik ve hidrolojik kökenli bir afet. Şiddetli yağışlar ve seller. Arkadaşlar küresel ısınmadan, iklim değişikliklerinden bahsetmiştik ya. Bu küresel ısınmayla bunlar da arttı. Yani küresel ısınma jeolojik afetleri arttırmaz. Yani küresel ısınma oldu diye deprem çok arttı, volkanizma, tsunami arttı demeyiz. Onlar jeolojik kökenli. Ama küresel ısınma meteorolojik yani klimatolojik, iklim kaynaklı ve hidrolojik, su kaynaklı afetleri arttırdı. Küresel ısınmayla bu oldu. Aşırı kuraklık oldu, aşırı yağışlar oldu, selleşmeler artmaya başladı. Bakın Türkiye'de de her yıl hemen hemen can kaybı selde, Karadeniz bölgesinde özellikle can kaybı da olan seller eskiden mesela 10 yılda bir yaşanıyorsa artık maalesef her yıl yaşanıyor. Bu küresel ısınmanın bir etkisidir diye arkadaşlar bilelim. Aslında doğal afetler dünyada zaten vardı.
İnsanların doğayı bilinçsizce yanlış kullanmaları arkadaşlar bu doğal afetleri arttırdı. Ha, seller en çok nerede oluyor arkadaşlar? Bak pek çok yerde oluyor ama Güneydoğu Asya bunun merkezi. Bangladeş. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şurası. Muson Asyası bunun merkezi. Ama birçok yerde oluyor görüyorsunuz. Ama Muson Asyası en çok olan yer. Kuzeybatı Avrupa'da da oluyor. Orta Amerika'da çok oluyor. Güney Amerika'da çok oluyor. Arkadaşlar burada şey de var. Şimdi bir doğal afet tamam bir yerde olur ama onun etkisi, insan yaşamına etkisi, insan ekonomik faaliyetlerine etkisi gelişmişlik düzeyiyle alakalıdır. Eğer bir ülke altyapı sorunları da yaşıyorsa doğal afetlerde daha çok can ve mal kaybı yaşar. Dolayısıyla Güneydoğu Asya ülkeleri arkadaşlar hem aşırı yağışın, yaz musonları dediğimiz musonlar okyanus üzerinden geliyordu. Himalaya dağlarına çarpıp bol yamaç yağışı. Dünyanın en çok yağış alan yeriydi burası arkadaşlar. Hem bu var hem de altyapı sorunları var gelişmemiş ülkeler arkadaşlar. Bu nedenle Güneydoğu Asya'da bu selin olumsuz etkisi diğer yerlere göre çok daha fazla. Orta Afrika'da yine olumsuz etkisi diğer yerlere göre çok daha fazla. Yani hem doğal afet vuruyor hem fakirlik vuruyor gibi düşünün. Dolayısıyla bu can kaybının olması sağlıyor, artmasın. Ama altyapı uygunsa, işte kanalizasyon sistemi iyiyse, su boşaltım sistemleri iyiyse sel yine olur ama çok büyük zarar vermez. Tabii zararı yine olur ama çok büyük zarar vermez gibi düşünün. Mesela burada bir sel görüntüsü görüyorsunuz arkadaşlar. Daha çok insan ekonomik faaliyetleri üzerindeki etkisini görüyorsunuz. Kuraklık arkadaşlar. Şimdi biz çöllerde zaten kuraklık var diyoruz. Ama bu çöl bölgeleri zamanla arkadaşlar genişlemeye başlıyor. Bu küresel ısınmanın etkisi bakın. Mesela Türkiye'de çöl yok diyoruz. Çölleşme var. Bizim İç Anadolu ve Güneydoğu'da yavaş yavaş o kurak alan genişlemeye başlıyor. İşte buna yönelik önlemler alınıyor sonra. Ne yapılıyor? İşte ağaç dikme, doğayı daha düzgün bir şekilde kullanma, su kanalları açma falan fistan gibi. Şimdi şurası bakın Sahra bölgesi. Sahra bölgesi zaten dünyanın en büyük çölü. Şurası 5000 kilometre arkadaşlar. Dünyanın en büyük çölü. Fakat bu çöl zamanla şuraya doğru yayılıyor. Şurası da arkadaşlar Sahel bölgesi. Mali, Nijer, Senegal, Çad, Sudan'ın olduğu. Bunların kuzeylerinde çöl etkisi var, güneylerinde savan iklimi var daha çok. İşte buralar, yani şu Sahra çölü buralara doğru genişliyor. Ha buralara göre doğru genişlemesin diye ne yaptılar? Bir proje var. Yeşil Kuşak Projesi. Şuradan şuraya ormanlaştırma projesi var arkadaşlar. Bu ormanlaştırma Yeşil Kuşak Projesi çok etkili. Neden arkadaşlar? Çünkü bu Sahra Çölü'nün güneye doğru genişlemesini en azından hafifletecek, önleyecek bir proje arkadaşlar. Kuraklık biliyorsunuz ülkemizde de yaz dönemlerde ağırlıklı olarak yaşanan bir durum arkadaşlar. Şimdi burada dünya ülkelerinin aldığı yağışa bakıyoruz. Bak Güney Amerika'da, Orta Afrika'da sorun yok. Ama en çok sorun nerede var bu kuraklık anlamda? Kuzey Afrika ülkelerinde var.
Orta Doğu'da var. Bakın biz mesela tam ortadayız Türkiye olarak baktığımızda. Güneydoğu Asya'da yavaş yavaş artık yaşanmaya başlıyor. Güney Afrika'da çöl bölgeleri var biliyorsunuz. Kalahari, Namibya çölleri. Bir de kutup bölgeleri zaten az yağış alır. Yani dünyada en az yağış alan yerler bakıldığında çöl ve kutup bölgeleridir. Daha az yağış alır arkadaşlar gibi düşünelim. Burada sarı ve turuncu görülen yerler dünyada en az yağış alan ülkeleri oluşturuyor arkadaşlar diye bilelim. Arkadaşlar kuraklığın sonuçları. Bu kuraklık nelere yol açabilir? Bir ekonomik etkileri var. Enerji üretiminde azalma. Nasıl azalma? Hidroelektrik enerjide azalma yapar. Çünkü barajların suyu azalır. Tarım ve hayvancılıkta verim düşer çünkü otlaklar azalır. Su azalırsa tarımsal verim azalır. Tarımsal verim azalırsa tarımsal üretim azalır. Tarıma dayalı sanayi azalır. Yani sen kuraklıktan dolayı pamuğu az ürettin. O zaman dokuma sanayinde kumaşı da az üreteceksin. Onun gibi zincirleme bir durum var arkadaşlar. İnsanlara etkisi yiyecek kıtlığı olur. Yoksullukta artış olur. Kırsal alanda yaşam seviyesinde düşüşler meydana gelir. Bundan dolayı göç meydana gelir. Salgın hastalıklar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Hatta su savaşları ortaya çıkar ülkeler arasında. Bu da çok önemli bir sorundur arkadaşlar. Artık Orta Doğu'da ve Kuzey Afrika'da. Sonra doğaya etkileri arkadaşlar. Kuraklık olursa bitki cılızlaşır. Bitki cılızlaşırsa rüzgar toprağı daha rahat taşır. Yani erozyon ne olur? Artar. Ekolojik denge bozulur. Bitki ve hayvan türlerinde azalma olur. Bazı hayvanların türü azalırken bazı hayvanların türü artar. Böcek istilaları, virüsler, şunlar bunlar ne yapabilir? Artabilir arkadaşlar. Aslında dediğim gibi pek çok insanı etkileyen şeyi insan oluşturuyor maalesef. Farkına vararak ya da varmayarak. Bak burada mesela bir gene resim görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle bazı hayvanların nesli tükenmekte olan, koruma altına alınmış bazı hayvanların yaşam koşullarını kuraklık çok daha fazla etkiliyor arkadaşlar. Afrika'da mesela bazı hayvanların yaşam alanlarını, Çin'de işte pandaların yaşam alanlarını, pek çok hayvan türünün kutuplarda kutup ayısının, fokun yaşam alanını daraltıcı bir etki yaratıyor. Şimdi bunlar da neydi? Klimatikti. Ne yaptık? Önce astronomik meteor taşı düşmesi dedik. Sonra hem klimatik hem hidrolojikten bahsettik. İşte aşırı yağış, aşırı kuraklık, fırtınalar, seller, bunlardan bahsettik. Meteorolojik ve klimatik dedik. Yani iklim ve su daha doğrusu, klimatik ve hidrolojik. Şimdi jeolojik ve jeomorfolojik, yani yeraltı ve yer şekli kaynaklı. Bir kere volkanizma, deprem, tsunami'nin yer şekliyle alakası yok. Yani jeomorfolojiyle alakası yok. Tamamıyla jeolojik. Volkanizmayı biliyorsunuz. Daha önce iç kuvvetlerde de işledik. Magmadaki lavlar yer kabuğunu kırıp yukarı çıkıyordu. Bu olaya ne diyorduk arkadaşlar? Volkanizma adını veriyorduk arkadaşlar, değil mi? Bu volkanik patlamalar çeşitli durumlara sebep oluyordu. Mesela geçmişte İtalya'da Pompei Bunun filmi falan da var hatta. Pompei kentinin lavlar altında kalması, komple yok olması gibi bir durum bile ortada var. Ama artık teknoloji gelişmiş. Hani insanlar bir de şöyle yapıyorlar. Hani dağın çevresindeki su kaynakları ısınmaya başladığı zaman, çeşitli mineraller, zehirli şeyler içinden çıktığı zaman, dağın üstünden duman çıkmaya başladığı zaman dağın patlamasının habercisi. Dolayısıyla orada adayı, yeri, dağın çevresindeki yerleşmeleri boşaltabiliyorsun. Volkanizma aynı zamanda arkadaşlar patlama, volkanik depremlere de sebep olabiliyor. Ha bu dünyanın her yerinde görülmüyor. Nasıl yerlerde görülüyor arkadaşlar? Genç arazilerde görülüyor. Özellikle levha tektoniği kuramına göre, hani kıtaların kayması teorisine göre, Alfred Wegener'e göre ve ondan sonra gelen bilim insanlarına göre levha sınırları. Ne demiştik bunu hatırlayın. Depremde de volkanizmada da en etkili yer nereydi? Şu rengini değiştirelim. Pasifik Ateş Çemberi çevresi değil mi? Japonya, Çin'in doğusu, Endonezya, Malezya, Papua Yeni Gine, Yeni Zelanda, işte Hawaii Adaları ABD'nin, Şili, değil mi? Şili bu anlamda çok etkili bir yerde. Peru, bu Ant Dağları'nın Pasifik'e bakan tarafları, Ekvator, Orta Amerika, Meksika, ABD, Kanada'nın batı kıyıları. Sonra Atlantis fayı demiştik. İzlanda özellikle burada. Alp Himalaya kuşağı etkili ve Doğu Afrika, Kilimanjaro. Buralar arkadaşlar. Şimdi Avrupa'da volkanizmanın en şiddetli olduğu yer İzlanda. Kuzeybatı Avrupa'daki bir ada ülkesi arkadaşlar. Hatta bundan çıkan dumanlar bir dönem Avrupa'da hava trafiğini kilitlemişti. Bir haftalık falan böyle. Bir de Avrupa'da arkadaşlar İtalya'yı bilin. Etna Yanardağı, Akdeniz'in en büyük adasında Sicilya'daki, Sicilya'yı da Baba filminden hatırlarsınız. Sicilya'daki arkadaşlar Etna Yanardağı Avrupa'nın en yüksek aktif yanardağı. Ama bunun dışında bana volkanizma sordu. Ne yaparım? Japonya'yı seçerim, Filipinleri seçerim, işte Endonezya, Malezya'yı seçerim, Yeni Zelanda'yı seçerim, Şili, Peru, Meksika'yı özellikle seçerim. Volkanizmanın en çok olduğu. Avrupa'da da İzlanda ve İtalya'yı seçerim. Bunun dışında Doğu Afrika çevresinde aktif volkanik patlamalar arkadaşlar devam ediyor ama volkanizmanın iklimle, şunla bununla, meteorolojiyle, klimatolojiyle, hidrolojiyle hiçbir alakası yok. Tamamıyla jeolojik, yerin altyapısı. Volkanizmada, depremde oluyorsa, sıcak su kaynakları, gayzerler ya da fay kaynakları varsa orası genç arazidir diyorduk, hatırlayın arkadaşlar. Burada bir volkanizma görseli görüyorsunuz. Her şerde bir hayır vardır diyoruz ya arkadaşlar. Şimdi volkanizmayla da ne oluyor? Verimli topraklar oluşuyordu, metal maden çeşidi artıyordu, Kapadokya peri bacaları, kraterler, kalderalar, mağaralar gibi turistik değerler de oluşuyordu. Yani direkt olumsuz da değil aslında.
Deprem arkadaşlar tıpkı volkanizma gibi düşünün. Genç arazilerde çok görülüyor. Yani depremin türleri var. Tamam, çökme depremi karstik arazide. Volkanik deprem, volkanik patlama. Asıl deprem neydi? Tektonikti. Büyük fay hatlarına bağlı. Az önce volkanizmada anlattığım yerler aslında baktığımızda depremin dünyada en çok olduğu yerler 3 ve 4. zamanda oluşmuş genç arazilerdi. Pasifik Okyanusu çevresi, Pasifik Ateş Çemberi. Değil mi? Az önce saydığım ülkeler arkadaşlar. Japonya, Peru, Şili, işte Endonezya, Malezya, Yeni Zelanda, Pasifik Ateş Çemberi demiştik buraya, değil mi? Pasifik Ateş Çemberi. Aynı zamanda bu neydi arkadaşlar? Şurasıydı. Pasifik Ateş Çemberi. Sonra Atlantis fayı vardı. Ülke olarak İzlanda'dan arkadaşlar geçiyordu. Akdeniz Himalaya fayı vardı. Bizden de geçiyordu bakın. Türkiye, Yunanistan, İtalya, İran, Afganistan, Pakistan. Bir de arkadaşlar bir de Doğu Afrika fayı vardı. Afrika'nın doğusu Rift Vadisi boyunca geçiyordu. Buralar dünyada deprem riski fazla olan alanlarda arkadaşlar. Deprem dünyada en çok can kaybına yol açan doğal afetlerden biri. Yani bir seferde çok fazla kişi hayatını kaybedebiliyor. Ki 2004'te Endonezya'da meydana gelen deprem arkadaşlar. Bakın 240 bin civarında kişi öldü. Çünkü büyük bir tsunami'ye yol açtı. Şu kıyılara kadar, bak şurada oldu deprem. Şu kadar büyük alanı tsunamisi etkiledi. Yani o zaman tsunami evet dev dalgalar ama sakın ha düşürmesinler sizi. Tsunami klimatolojik ya da hidrolojik kesinlikle değil. Tsunami deniz ve okyanus tabanında büyük depremler, büyük volkanik patlamalar sonucu oluşan dev dalgalar. Dolayısıyla arkadaşlar nasıl bir afet? Jeolojik kökenli bir afet diye tsunami'yi bilelim arkadaşlar. Depremde biliyorsunuz büyük fay hatları buna sebep olur ve yeni depremler de yeni fay hatlarına yol açar. Özellikle arkadaşlar yerleşim alanlarına çok fazla yıkar, büyük can kayıplarına sebep olabilir. Ulaşım, köprüler, demir yolları, şunlar bunlar çok büyük zararlar verir. Yani depremler aslında bir ülkenin ekonomisinin çökmesinde bile etkilidir baktığımızda. Ama dünya ülkeleri bu anlamda arkadaşlar yardımseverdir. Bir deprem olduğunda hani düşman gördüğünüz ülke bile size yardım elini uzatır. Hani bunu da şöyle, hani bizim Yunanistan'la böyle tatlı bir çekişmemiz var biliyorsunuz. Yıllardır devam eden bir çekişmemiz var ama aynı zamanda komşuluk ve dostluğumuz da var. 99 depreminde arkadaşlar ilk yardım elini uzatan ülkelerden biri Yunanistan. Onların aynı yıl içinde tesadüf ne tesadüftür ki onlarda deprem yaşandı. İlk elini uzatan ülke bizdik. Bu anlamda bir şeysi oldu yani bunda da arkadaşlar iki ülkenin o dönem yakınlaşmasını sağlamıştı. Yani depremler bu açıdan hani olumlu demek istemiyorum ama böyle bir yönü de vardır gibi düşünün arkadaşlar. Tsunami, bir de depremde şu da var arkadaşlar. Deprem olan yerler biliyorsunuz kaplıcalıca maden suları açısından da zengin oluyor. Tsunami bak söyledim, hep üstünde durdum. Dedim ki kesinlikle tsunami klimatik, hidrolojik değil.
Bunu aklınızdan silin. Dev dalgalar ama neyin sonucu oluşan dev dalgalar? Okyanus tabanında, deniz tabanında büyük depremler, büyük volkanik patlama. Yani bir leğeni aldın, içinde su var. Alttan dürttün leğeni. Yanlara su taşmayacak mı? Taşacak. İşte bu tsunami. Bu kadar basit aslında baktığımızda. Dolayısıyla tsunami de o zaman tsunami'nin görüldüğü yerlerde deprem ve volkanizmanın görüldüğü yerlere paralel. Yani dünyada jeotermal kaynaklar, depremler, volkanik patlamalar, tsunami'nin görüldüğü yerler. Bunlar birbiriyle aslında nedir arkadaşlar? Bağlantılıdır diye bilelim. İşte dünyada tsunami'nin olduğu yerleri görüyorsunuz. En son Endonezya'da dediğim gibi çok büyük bir tsunami oldu. Çok şiddetli bir depremin ardından ve büyük arkadaşlar fazla can kaybına, büyük maddi hasara yol açtı arkadaşlar. Bak burada bazı doğal afetleri görüyorsunuz. İşte çığ, hortum, volkanik patlama arkadaşlar, yangınlar, orman yangınları daha çok doğalın yanı sıra yani gene vardı ama insan etkisi çok yüksektir. Kuraklık, şiddetli fırtınalar, tsunamiler gibi, seller gibi bazı doğal afetleri görsel şeklinde görüyorsunuz arkadaşlar. Kütle hareketi dediğimiz nedir? Kütle hareket şudur arkadaşlar. Heyelandır. Kaya düşmesidir. Toprak kaymasıdır. Şimdi bu heyelanın özellikle üzerinde durmak istiyorum. Heyelanda şöyle bir şey var. Bakın. Heyelanda yamaç eğimi var. Jeomorfolojik yer şekli. Altta tabaka eğimi var. Jeolojik yeraltı. Killi yapı toprağı kayganlaştırıyor. Kil. Altta varsa kil, kayganlaşma artıyor. Gene jeolojik. Yağış ve nem kar erimesi arttırıyor. Klimatik. O yüzden aşağıdaki afetlerden hangisi hem jeolojik hem jeomorfolojik hem klimatik etkiler içerir derse mutlaka heyelanı seçin. Toprak kaymasını seçin. Unutmayın bakın. Heyelan farklı bir afet. Jeolojik, jeomorfolojik kökenli diye geçer ama yağış ve nem de mesela bizim Karadeniz hem engebeli hem tabaka yapısı eğimli, killi yapı var altta hem de aşırı yağış var. İlkbaharda niye çok heyelan oluyor? Kar erimesi var. Su alta geçiyor. Toprak suya doyup kayıyor. Dolayısıyla klimatik ve hidrolojik etki de heyelanda var diye bilelim. Biraz daha komplike bir afet. Yani pek çok şeyden etkilenen bir afet. Heyelan Güneydoğu Asya'da çok oluyor arkadaşlar. Güneydoğu Asya yine selde olduğu gibi heyelanın da merkezi. Bunun dışında Orta Amerika ülkelerinde çok olur. Bak dikkat edin. Dağlık ve nemli yerler. Heyelanın çok olduğu yerlere bakın. Dağlık ve nemli yerler. Yani yağış olacak, nem olacak ve engebe olacak ki toprak alttan kaysın. Az önce dediğim sebeplerden dolayı arkadaşlar diye heyelan için bunu bilelim. Bakın heyelan şu. Şöyle şunun üzerinden de anlatayım arkadaşlar. Daha iyi anlaşılsın. Şimdi şurada arkadaşlar şu toprak kayacak. Buradaki yamaç eğimi etkiliyor mu? Yamaç eğimli mi? Yamaç eğimi var şurada değil mi? Yamaç Şöyle. Şuraya yazayım ya da. Buraya yazılmıyor. Şöyle arkadaşlar. Şöyle düşün. Kırmızıyı alayım. Ya da beyazı alalım. Bir dakika arkadaşlar. Yamaç eğimi etkiledi mi heyelanı? Yamaç eğimi. Peki yamaç eğimi arkadaşlar nedir? Yamaç eğimi. Yani jeolojik midir, jeomorfolojik midir, klimatik midir? Jeomorfoloji. Değil mi? Peki arkadaşlar, alttaki tabakalarda eğimli uzanırsa heyelan riski artıyor mu? Tabaka eğimi etkiliyor. Tabaka eğimi. Birazdan geçecek zaten bunlar. Tabaka eğimi etkiliyor. Bu nedir? Jeolojiktir. Bak yamaç eğimi jeomorfolojik. Tabaka eğimi jeolojik, yeraltı. Hatta tabakada kilin olması, bu kapkacak yapılan kil var ya, suyla buluştuğunda kayganlaşıyor arkadaşlar. Kilin olması tabakada kayganlaştırmayı arttırıyor. Bu da yine arkadaşlar jeolojik. Bir de şurada görüyorsunuz yağış ve nem var. Yağış var. Yağışla toprak suya doyup kayıyor. Bu nedir? Klimatiktir. O yüzden az önce diyordum ki size heyelan hem jeomorfolojik yamaç eğimi var. Hem tabaka eğimi var ve kil var içinde jeolojik. Hem yağış var arkadaşlar klimatik. Böyle bir soru gelirse köken olarak hem jeolojik hem jeomorfolojik hem klimatik olan afet aşağıdakilerden hangisidir? Heyelanı yapıştırın geçin arkadaşlar. Bunu bilelim arkadaşlar. Heyelanla bundan bahsettik ve arkadaşlar ekstrem doğa olaylarının sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.